Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerle olsun. Değerli izleyiciler, dinimizin önemli kavramlarından birisi de şehadettir. Şehadet hem kelime-i şehadetimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Hem burada kullandığımız bir ifade. Dolayısıyla İslam'a giren kişinin veya bir Müslümanın şehadet getirirken kullandığı ifade şehadet diyoruz zaten. Kelime-i şehadet diğer e, orijinal tabiriyle. Burada kullandığımız bir tabir. Aynı zamanda e, hakların yerini bulması, hakların zayi olmaması için e, hakim huzurunda yapılan şahitliği ifade eden bir e, kavramdır. Bu da son derece önemlidir. Hakkın, hukukun yerine, yerini bulması, zayi olmaması için şahitlik yapmak, aynı zamanda bu anlamı da taşıyan bir e, ifade. İslam için, Allah için canını feda eden, Allah yolunda canını feda eden e, şehitlerin nail olduğu mertebeyi ifade eden bir e, kavramdır. Dolayısıyla e, oldukça geniş e, anlamı bulunan bu kavramla ilgili e, yine e, medeniyetimizde yer alan, e, kitapta, sünnette ve medeniyetimizde yer alan bazı hususlara işaret etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, en başta e, kelime-i şehadet getiriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. İslam'ın bu anahtar cümlesi aslında e, bize bir takım sorumluluklar yüklüyor. Rabbimiz tarafından Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilen, Resul-i Ekrem tarafından bize tebliğ edilen bütün e, hükümleri, İslam'ın ahkamını kabul edeceğimizi ve hayatımızda tatbik edeceğimizi, buna göre hareket edeceğimizi ifade eden bir sözleşmeyi anlatıyor kelime-i şehadet. Ezanımızda da aynı şekilde kelime-i şehadet yer alıyor. Şehadet kelimesi, bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli derken İstiklal Marşımıza da girmiş şehadet kelimesi.
E, hakikaten e, ezanda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh e, cümlelerini söylediğimiz zaman İslam'a girerken kullandığımız, Müslüman olduğumuzu belirtirken kullandığımız şehadetimiz ki bununla ifade ettiğim gibi Allah ve Resulünün bize bildirdiği, inanmamızı istediği ve hayatımızda tatbik etmemizi istediği ne varsa bunları kabul ettiğimizi, hayatımızda uygulayacağımızı kayıt altına alan bir sözleşmeyi ifade etmiş oluyoruz. Dolayısıyla kelime-i şehadet bu anlamda bir sözleşmedir. Şehadet kelimesinin ilk kullanıldığı yer, ilk anlamı bu şekilde. İkinci anlamı ise şehadetin tanıklık anlamındaki, Türkçedeki tanıklık anlamında kullanılan bir kelime. İslam'da son derece önemli bir yeri var. Hem Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimelerde çeşitli sözleşmeler yapılırken şahit tutulması, şahitlik yapılması ve lâ ye'be şuhedâ izâ mâ du'û, şahitler çağrıldığı zaman şahitlik yapmamazlık etmesinler. Mesela bir ayet-i kerimede ve eşhidû zevey adlin minküm, sizden iki tane adil şahit tutun mesela. Ayet-i kerimelerde bu şekilde yer alıyor, bize talimatlar veriliyor. Çünkü şahitlik e, hakların yerini bulması ve zayi olmaması için önemli bir husustur. Bu anlamda müminin şahitlik ehliyeti son derece önemlidir. Ne demek şahitlik ehliyeti? Aslında şahitlik ehliyeti Müslümanın Müslüman onuru ve kimliği taşımasının bir simgesidir. Şahitlik ehliyeti taşıyan kimse yalan söylemez. Şahitlik ehliyeti taşıyan kimse kendi aleyhine dahi olsa haktan sapmaz. Şahitlik ehliyeti taşıyan kimse kendi yakınlarının aleyhine dahi olsa adaletten sapmaz. Dolayısıyla şahit olabilmenin, şahitliğin en önemli niteliği adil olmaktır, adalet sahibi olmaktır. Bunun için hem fıkıh kitaplarımızda hem ahlak kitaplarımızda şahitlik ehliyeti olarak adalet zikredilir. Adaleti kaybettiği zaman da bir Müslüman onurunu kaybetmiş demektir. Müslümanlık onurunu kaybeder adaletini kaybettiği zaman. Çünkü onun sözüne itibar edilmez. Sözü dinlememek ne demektir? Sözüne hakimin itibar etmemesi ne demektir? Diğer Müslümanların onun sözünü dikkate almaması ne demektir? Dolayısıyla şahitlik ehliyetini kaybeden kimse aslında bu anlamda İslami onurunu da kaybetmiş olur. Ve lâ tekbelû lehum şehâdeten ebeda ayet-i kerimesinde, yani bir takım insanlara iftira atmak suretiyle, özellikle e, iffetli, namuslu hanımlara iftira atmak suretiyle haksız yere iftira atan kişilerle ilgili olarak böyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak. Ve lâ tekbelû lehum şehâdeten ebede. Onların asla şahitliklerini kabul etmeyin bundan sonra e, buyurmaktadır. Dolayısıyla bu konuma düşmüş bir Müslüman artık sözü dikkate alınmayan, sözüne mahkemede değer verilmeyen, sözü hiçbir değer taşımayan insan konumuna düşüyor İslam toplumundaki.
Yalan söylemek suretiyle veya iftira etmek suretiyle şahitlik ehliyetini kaybetmiş oluyor. Dolayısıyla şahitlik ehliyeti bir müminin şahsiyeti ve onuru açısından son derece önemlidir ki diğer taraftan da e, hakların yerini bulması ve zayi olmaması manasında e, toplumdaki huzur, güven ve hakların korunmasına önemli bir katkı sağlamış olmaktadır. Bunun için e, Kur'an-ı Kerim'de e, Cenab-ı Hak ve kezalike cealnâkum ümmeten vasatan litekûnû şühedâ alen-nâs. E, işte böylece biz sizi e, dengeli, orta yolu tutan, e, adil bir e, ümmet kıldık ki ve kezalike cealnâkum ümmeten vasatan litekûnû şühedâ alen-nâs. İnsanlara karşı şahitler olasınız. Ümmeti Muhammed'in diğer insanlara karşı şahitler olmasının anlamı nedir? Öyle bir ümmet ki bu ümmet adaleti gözetir, hakkı gözetir. Diğer insanlar, diğer topluluklar e, İslam ümmetinin, Müslümanların kendi haklarını zayi etmeyeceklerini bildikleri için onlara hakem olarak başvururlar. Yeryüzünde adaletin ve dengenin temsilcisidirler. Hiç kimse bu konuda Müslümanlardan şüphe etmez. Müslümansa bu insan hakkı zayi etmez. Müslümansa bu insan hakkı gözetir. Müslümansa bu insan kimseye haksızlık yapmaz derler. Ayet-i kerimedeki ifade edilen anlam budur aslında. Ümmetin aslında toplu olarak bu nitelikleri taşıyan bir ümmet haline gelmesi gerekiyor. Bu da e, fert fert, birey birey bütün müminlerin şahitlik ehliyetini taşıması ve topyekün bir ümmetin diğer insanlara da e, adaleti taşıyacak, hakkı, hukuku koruyan bir topluluk olarak yeryüzünde hakkın ve adaletin temsilcileri olmalarını sağlayacak bir nitelik kazandırmış olmaktadır. Değerli kardeşlerim, bu anlamda da hakkın, hukukun yerine getirilmesi anlamında da şahitlik son derece önemlidir. Müslümanın muhakkak şahitlik ehliyeti taşıması gerekir. Onurlu ve şahsiyetli bir Müslüman olabilmesi için sözüne itibar ediliyor olması gerekir. Sözünün dikkate alınıyor olması gerekir. Bir hususta şahitlik yaptığı zaman onun şahitliğinin gerçekten de doğru ve hakkı ortaya koyan bir şahitlik olduğunu herkesin bilmesi gerekir. Ayet-i kerimelerde e, ifade ediliyor. Kendi aleyhimize de olsa, e, çocuklarımızın, yakınlarımızın aleyhine de olsa adaleti ayakta tutan şahitler olmamız bizden e, istenmektedir. E, Allah-u Teala bunu bize emretmektedir. Dolayısıyla müminler olarak e, tanıklık manasındaki bu şehadeti de e, önemsememiz ve şahitlik ehliyeti taşıyan insanlar olmamız gerekiyor. Çocuklarımızı da, e, nesillerimizi de şahitlik ehliyeti taşıyabilecek e, nitelikte yetiştirmemiz gerekiyor.
Şehadet, sözlükte tanıklık etmek, huzurda olmak, hazır bulunmak, haber vermek, muttali olmak ve bilmek anlamlarına gelir. Şehadet, iman esaslarının özünü ifade eden bir tabir olarak kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet, İslam'a mensubiyetin giriş kapısı olarak Müslüman olmak isteyen kimsenin yapması gereken ilk eylemdir. Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna gönülden inanır, sözle de ifade ederim demektir. İnsanın var olması bir anlamda şehadeti yerine getirmesi içindir. Çünkü dünya şehadet aleminin coğrafyasıdır. Ayrıca bir Müslümanın Allah yolunda, İslam uğrunda öldürülmesi şehadet olarak ifade edilir.
Değerli kardeşlerim, hem kelime-i şehadetteki anlamıyla şehadet, hem tanıklık anlamıyla hakkın, hukukun yerine getirilmesi anlamındaki şehadet, hem ümmetin yeryüzünde bir denge unsuru olması, hakkın ve adaletin temsilcileri olması bağlamındaki şehadet, bütün bunlar son derece önemli. Bunlardan, bunların yanında aynı zamanda bir de İslam için mücadele ederken, İslam davası için mücadele ederken, İslam yurdunu korumak için, ırzını, namusunu, mukaddesatını korumak için mücadele ederken, savaşırken canını feda eden e, müminlerin eriştiği mertebe de şehadettir. Peygamberlikten sonraki en yüksek mertebe olarak e, ifade edilmiştir. Ennebiyyin ve sıddıkîn ve şüheda, peygamberlerle birlikte Kur'an-ı Kerim'de e, anılmaktadır. Sıddıklarla birlikte anılmaktadır ki peygamberlikten sonra en yüce mertebe olarak kabul edilmiştir. Şehadete ermek, şehit olmak Allah'a kavuşmanın en güzel şeklidir. Allah'a bir mümin en güzel şekilde şehit olarak kavuşabilir. Bunun için sahabe-i kiram İslam'ın nurunu taşıyabilmek, İslam davetinin öndeki engelleri kaldırabilmek için Medine-i Münevvere'den kalkmışlar, ta Çin'e kadar gitmişler, Kafkaslara kadar gitmişler, Afrika'nın uçlarına kadar gitmişler, Anadolu'ya kadar gelmişler. Daha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sekiz sene geçmeden Anadolu topraklarına ulaşmışlar ve İslam'ın nurunu buralara taşımışlardır. Ve şehadete ermeyi mertebelerin en yücesi olarak kabul etmişlerdir. Dolayısıyla şehit diyoruz şehadet mertebesine erene. Niçin şehit diyoruz? Şehit aynı zamanda hani tanıklıkla da şöyle bir irtibatı var. Şehit olan kişi Ruhunu teslim ederken, Cenab-ı Hakk'a ruhunu teslim ederken aslında ahirette kendisine verilecek olan büyük nimetlere şahit olmaktadır. Onları görmektedir, onlara tanık olmaktadır. Bunları gördüğü için de büyük bir sevinç yaşamaktadır şehit olurken. Bundan dolayı şehit denmiştir. Aynı zamanda melekler onun şehadeti sırasında yanında hazır bulunmaktadır. Melekler yanında hazır bulunduğu için ona şehit denmektedir. Ve lâ tegûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât ayet-i kerimesinde Allah yolunda öldürülenlere asla ölüler demeyin. E, ayet-i kerimesinde bilakis onlar diridirler. Şehitlerin mertebeleri ve Allah katında mahiyetini bilmediğimiz bir e, hayat sürdükleri, nimetler içerisinde oldukları, hatta bu nimetlerin içerisinde yaşarken dünyaya dönüp diğer şehit olmak isteyen insanlara şehitlerin nasıl yüksek bir mertebeye nail olduklarını, nasıl nimetler içinde bulunduklarını haber vermek istedikleri ayet-i kerimede bize ifade e, buyurulmaktadır. Bunun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem e, şehit olmayı, tekrar diriltilip şehit olmayı, tekrar diriltilip şehit olmayı ne kadar isterim buyuruyor bir hadis-i şeriflerinde. Yine bir başka hadis-i şeriflerinde şehitleri anlatırken, şehitlerin ahirette eriştikleri mertebeleri gördükten sonra hiçbir kimse dünyaya dönmek istemez. Ama sadece şehitler e, bu şehitliğin kendilerine kazandırdığı bu yüksek mertebeyi gördükleri için dünyaya dönüp tekrar tekrar şehit olmak isterler buyurulur. Dolayısıyla ahirette de e, kendi yakınlarından yetmiş kişiye şefaat edeceği ifade edilen e, şehitlik, e, şehit e, ve onun eriştiği mertebe e, çok büyük bir makamdır. Peygamberlikten sonraki en yüce makamdır. E, İslam yurdunu korumak için, dini mübin İslam'ı savunmak için, mukaddesatı savunmak için, mazlumların hakkını, hukukunu savunmak için, dünyada zulme uğrayan insanlara yardım etmek için, çeşitli şekillerde zulmün ortadan kalkması için canını feda eden insanların, müminlerin yani erişmiş olduğu bu mertebe gerçekten tarif kalıplarına sığmayacak çok yüksek bir mertebedir. E, ne denebilir ki peygamberlikten sonra en yüksek mertebedir. Bir mütefekkirimizin ifadesiyle ifade ettiğim gibi Allah'a kavuşmanın da e, en güzel şekli olarak tarif edilmiştir. Değerli kardeşlerim, kendi kavramlarımız, kendi terimlerimiz, kendi deyimlerimiz.
İstiklal Marşımızda da yer aldığı gibi başta ifade ettiğim şekilde hem kelime-i şehadetimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü inşallah. Yani bütün müminlere hep onu tavsiye ediyoruz. Son cümlemizin, ruhumuzu teslim etmeden önceki son cümlemizin bu olması son derece önemli. Hem kelime-i şehadetimizdeki İslam'ı kabulümüzü ve İslam'ı bütünüyle yaşayacağımızı ifade edilen bir sözleşmeyi ifade ediyor. Hem hakların zayi olmaması hususunda, hakların korunması hususundaki tanıklık manasındaki e, şehadet, şahitlik, hem de İslam ümmetinin yeryüzünde hakkın ve adaletin temsilcileri olması manasındaki ayet-i kerimede ifade edilen yeryüzünde hakkın ve adaletin temsilcileri manasındaki şahitlik, hem de e, İslami değerleri, İslam yurdunu korumak için e, canını feda eden e, insanların eriştiği mertebeyi ifade eden şehadet, bütün bunlar önemli e, bir kavramımız olan şehadet terimiyle ifade edilmektedir. Bugün bu kavram etrafında bazı hususları sizinle paylaşmaya çalıştım. Cenab-ı Hak hem hayatımızda yaşarken hakkın, hukukun temsilcisi manasında şahitlik ehliyetini taşımayı ve kaybetmemeyi lütfeylesin. Şahitlik ehliyetini korumaktan cümlemizi muhafaza buyursun ve inşallah bizlere şehit olarak huzuruna varmayı nasip eylesin der. Tekrar hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlarım değerli izleyiciler.
Canım elinde bulunan Allah'a yemin ederim. İstedim ki Allah yolunda savaşıp öldürüleyim, sonra diriltileyim, sonra öldürülüp tekrar diriltileyim, sonra öldürülüp tekrar diriltileyim, daha sonra tekrar öldürüleyim ve diriltileyim.